Merhaba çocuklar, bu haftaki denememizi çözelim. Soruyu okuduk. Bize ne diyor? Yukarıdaki bir eşit uzunluktaki raflar aralarında boşluk kalmayacak şekilde özdeş kavanozlar yerleştirilmiştir. <coughs> Birinci rafta yüz yirmi dört santimetre boşluk kalırken ikinci rafta seksen iki santimetre boşluk kalmıştır diyor. Buna göre rafların birinin uzunluğu kaç santimetredir diyor. Şimdi bana eşit uzunlukta olduğunu söylemiş. Şimdi baktığım zaman kavanozların her birine x diyeyim, x dedim, dedim, dedim. Buralara da x dedim. Bunlar eşit olduğu için yukarıdaki aşağıdakine eşit olacak. O zaman yukarıda ne var? üç x'im var. Ve ne var? yüz yirmi dört santimetre var. Eşittir dedim. Burada ne var? altı tane x'im var. Artı seksen ikimi yazdım. Benzer terimleri bir araya getirirsem burada ne olur? üç x'i karşıya attım. altı x'ten üç x çıkardım. üç x'im kaldı. O zaman seksen ikiyi de karşıya attım. yüz yirmi dörtten seksen iki çıkardım. kırk iki kaldı. Her iki tarafı üçe böldüm. X'im ne olur o zaman? kırk ikiyi üçe böldüm. on dört olur. Bana neyi soruyor? Raflardan birinin uzunluğu kaç santimetredir? Diyelim ki ikisinden de birini alabilirim. üç x artı yüz yirmi dördü alalım. üç x artı yüz yirmi dördü aldık. X gördüğüm yere kaç yaz diyor? on dört yaz diyor. X gördüğüm yere on dört yazdım. on dörtte üçü çarptım. kırk iki, kırk ikiye de yüz yirmi dört ekledim. yüz altmış altı cevabına ulaştık. Gel ikinci sorumuza. Yukarıda uzun kenarı dört x artı üç santimetre, kısa kenarı iki x eksi bir santimetre verilen dikdörtgenin çevresini bize vermiş. O zaman hemen yazıyorum. Kalemimizin rengini değiştirelim. O zaman baktığım zaman burası da dört x artı üç olur. Burası da iki x eksi bir olur. Çevre dediği için dört kenarında topladım. X'leri topladım. on iki x. Sonra sabit terimlerimi topladım. üç, altı, iki çıkardım. dört. Kaça eşitmiş? Söylemiş zaten. kırka eşitmiş. O zaman on iki x ne olur? otuz altı olur. X'im ne olur? üç olur.
X üç bulduk. Bana neyi soruyor? Alanı soruyor. Alanı sorduğu için x gördüğüm yere kaç yazıyorum? üç yazıyorum. O zaman şuraya üç yazarsam dört çarpı üç artı üç oldu. İşlem önceliğim çarpmaya ait. dört kere üç on iki, üç ekledim. on beş oldu. Demek uzun kenarım kaçmış? on beşmiş. Kısa kenar bulmak için x yerine üç yazdım. üç kere iki altı, bir çıkardım, beş oldu. Alanı sorduğu için kısa kenarla uzun kenarı çarpıyoruz. on beş çarpı beşten yetmiş beş cevabına ulaşıyoruz. Geçtik üçüncü sorumuza. Soruyu okuduk. Ne diyor? Bir mağazadan kazak, elbise, pantolon birer tanesinin fiyatı aşağıda verilmiştir diyor. Bu mağaza alışveriş yapan da eşit sayıda kazak, çok önemli, eşit sayıda almış. Ve pantolon olarak da kasaya bu kadar para vermiş diyor. Para üstü vermiştir diyor. Buna göre kaç tane ürün aldığını gösteren cebirsel ifadeyi bana soruyor. Şimdi ilk önce ne kadar tutar tutmuş, ödenen ne kadar onu bulalım. O zaman benim toplam fiyattan bunu çıkarmam lazım. Çıkardığım için ne yapmam lazım? Eksiği de dağıtmam lazım. O zaman şunun önüne eksimi koyuyorum. Bu ne oluyor? Kalemimizin rengini değiştirelim. Hı. Ne oluyor? altı x'ler birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? on altı x karem var. Ve eksi altmış artı yirmi dört eksi otuz altı ne bu? Ödenen. Ödeneni bulduk. Şimdi baktığım zaman ödenen bu kadar. Şimdi toplamda hepsinden birer tane alsaydı ne kadar öderdi onu bulalım. Benzer terimlerimi topladım. dört x artı altı oldu. O zaman benim bölme işlemi yapmam lazım değil mi? Ne, bir tanesinin yani toplamda üçüne verdiğinden bulabilmem için. O zaman ne yapacağım? on altı x kare eksi otuz altıyı dört x artı altıya bölmem lazım. Bölebilmem için çarpanlarını ayırmam lazım. Yukarıdakinin iki kare farkı. Nasıl yazarım? dört x eksi altı çarpı dört x artı altı bölü dört x artı altı var. Bunlar ne yaptı? Birbirini götürdü. Ne buldum ben? dört x eksi altı. Bu ne? Şu üçüne verdiğinden yani bir tanesi gibi hayal edebiliriz. Bunun fiyatı. Ama benim elimde üç tane olduğu için yani bir tanesi dört x eksi altıymış. üç tane olduğu için bunu kaçla çarpacağım bir de? üç ile çarpacağım. üç çarpı dört x eksi altı. Bu da ne oluyor? on iki x eksi on sekiz oluyor.
Geldik dördüncü sorumuza. Evet, soruda bana neler vermiş bakalım. Bir konferans salonunda yer alan on tane birbirine eş sandalye görsel gibi aralarında üç x artı beş santimetre mesafe olacak şekilde yerleştirilmiştir diyor. İlk ve son, ilk ve son sandalyenin konferans salonu duvarlarına olan mesafesi x artı dörtmüş diyor. Bu konferans salonun genişliğini de vermiş bize. Bana sandalyelerden birinin genişliğini soruyor. Şimdi ilk önce ben biliyorum ki kaç tane aralık var? on tane sandalye varsa dokuz tane aralık var. O zaman ilk dokuz ile üç x artı beşi çarpalım. Bu ne oldu? dokuzu içeri dağıttım. yirmi yedi x artı kırk beş oldu. Şimdi salon genişliğini biliyorum ya. Sonra ne yapacağım? İlk önce aralıkları buldum. Bunlarla işim bitti. Şimdi şunları bulalım. X artı dörtten de kaç tane var? iki tane. iki x artı sekiz olur mu? Olur. O zaman yirmi yedi x artı kırk beşim var. Bir de iki x artı sekizim var. Bu da ne olur? Benzer terimleri toplarsam yirmi dokuz x artı elli üç olur. Bu bulduğum ne? Aralık ve şu ne diyor? Mesafeler. Bunlarla da işim bitti. E, tamamının uzunluğunu biliyorum. kırk dokuz x artı seksen üç. O zaman bunu çıkarmam lazım ki geriye sandalyelerin toplamda ne kadar uzunluğu kaldı onu bulalım. Son baktığım zaman elimde kırk dokuz x artı seksen üç var. Bunu çıkardığım için, burada unutmuyorum, çıkarma yaptığım için eksiği her iki terime de dağıtmam lazım. Eksi yirmi dokuz x eksi elli üç oldu. Yine benzer terimlerle işlemlerimizi yaparsak buradan ne olur? yirmi x. Buradan da ne olur? otuz. Bunu bulduk. Bu ne? Toplam sandalyenin uzunluğu. Ama on tane olduğu için bunu da kaça bölmem lazım? ona bölmem lazım. Tek tek ayrı ayrı terimlerimi bölüyorum. Bunu ona bölüyorum. Bir de otuzum var. Bunu da ona bölüyorum. Buradan da ne olur? yirmi x ona böldüm. iki x, otuz ona böldüm. üç. O zaman cevabımız ne olur? A şıkkı olur.
Geldik beşinci sorumuza. Bana kare olduğunu söylemiş. Çok önemli. A tablosunun ön yüzünün alanı demiş. Bana neyi soruyor? Duvarın uzunluğu, yani şurayı soruyor. O zaman benim tek tek A, B ve C karelerinin bir kenarın uzunluğu lazım. Alan vermiş. Tam kare. O zaman çarpanlarını ayıralım. Çarpanlarını ayırırsam kimle ilgileniyorum? Birinci ve üçüncü terim. Kimin karesi x kare? X'in. Kimin karesi dört? ikinci. O zaman sağladı mı? Kontrolümüzü de edelim. Birincinin karesi x kare doğru. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı dört x doğru. İkincinin karesi dört doğru. Demek ki burası x artı iki mi? Evet. Sonra geldim buraya. Burada da yaptım. Birinci ve üçüncü terim. Kimin karesi x kare? X'in. Kimin karesi on altı? dördün. Demek ki o zaman B'nin de kaçmış? X artı dört olur. Geldik buraya. Burada eksi var. Unutmuyorum. O da kimin karesi x kare? X dedim. Kimin karesi bir eksi olduğu için eksi birimi koydum. Demek ki bu kenarın uzunluğu da kaçmış? X eksi bir. Bunları ikiyi de yazabiliriz. Hı. Bunları buldum. Zaten bana neyi soruyor? Uzunluğunu soruyor. X'leri topladım. üç x. Sonra sabit terimleri topladım. altı, beş oldu. Demek üç x artı beş cevabına ulaştık. Geldik altıncı sorumuza. Şimdi bu soruda ne yapacağız? Bana burada çayı vermiş değil mi? O zaman şu ikinci öncülden başlayalım. Çünkü ben çayla ilgili bilgimi biliyorum. Baktığım zaman onun miktarı dediği için ikinci onu yazdım. Ona x dedim. İki katını sekiz eksi dediği için iki x eksi sekizimi yazdım. E çayı vermiş zaten. Çay kaç? altmış altı. O zaman buradan x'i bulabilir miyim? Bulabilirim. O zaman baktığım zaman iki x eksi sekiz kaçmış? altmış altıymış. O zaman iki x'im kaç olur? sekizi karşıya attım. yetmiş dört. Buradan x'i kaç bulduk? otuz yedi bulduk. Bunu bulduk. X'imiz otuz yedi. O zaman x gördüğüm yere otuz yedi mi yazdım. Kalemimizin rengini değiştirelim. Hı. Şimdi baktığım zaman burada ne? Unun miktarı şekerin miktarının üç katından yedi kilogram fazladır. Şimdi şekerin miktarına da y desem unun miktarı da ne olur o zaman? üç y artı yedi olur. Şimdi ben biliyorum ki unun miktarını burada otuz yedi buldum. O zaman şuraya yazarsam üç y artı yedi de kaç? otuz yedi oldu. O zaman yediyi karşıya attım. otuz. üç y otuz ise y kaç olur? on olur. Y'yi de on bulduk mu? Bulduk. Demek ki şeker de kaçmış? on kilogrammış. O zaman yazalım. Bir unumuz var. Bir şekerimiz var. Bir de çayımız var. Baktığım zaman unu kaç bulmuştuk zaten? otuz yedi kilogram bulduk. Şekerini bulduk. on kilogram bulduk. Çayı ne bulduk? Çayı zaten vermiştim. altmış altı kilogram bulduk. Şimdi bana bunun bir kilogramı ne kadar olduğunu da söylemiş mi? Söylemiş. O zaman un kaçmış? yirmi. otuz yediyi yirmi ile çarptım. yedi yüz kırk T L bulduk. Şekerimiz otuzdu. otuzu on ile çarptık. üç yüz T L bulduk. Çayımız kaçmış? kırk T L'ymiş. altmış altı ile kırkı çarptık. iki bin altı yüz kırk T L bulduk. Bana toplamda ne kadar gelir elde ettiğini soruyor. Bu üçünü topladığım zamandan cevaba ulaşıyorum. B şıkkına ulaşıyoruz. Geldik yedinci sorumuza. Baktığım zaman karesinin alanını vermiş. Bu bir ne? Tam kare. üç terimim var. O zaman kimlerle ilgileniyorum? Birinci ve üçüncü terimimiz. Çarpanlarını ayırıyorum. Kimin karesi dört x kare? iki x'in. Kimin karesi on altı? dört ve eksi dört var. Burası eksi olduğu için eksi dört oldu. Demek ki karenin bir kenarının uzunluğunu buldum. iki x eksi dört. O zaman buralarda iki x eksi dört mü? Yazalım. iki x eksi dört, iki x eksi dört. Bunları bulduk. Sonra bana ne, ne vermiş? Şu dikdörtgenin alanı. E ben bir kenarın uzunluğu. Burası iki x eksi dört ise şurası da iki x eksi dört olur mu? Olur. O zaman ben alanı yani dört x kare eksi on altıyı bir kenar uzunluğuna bölürsem diğer kenar uzunluğunu bulur muyum? Bulurum.
Bunu buna bölmem lazım. Ne yapmam lazım? Çarpanlarını ayırmam lazım. iki kare farkı bu. Kimin karesi dört x kare iki x'in. Kimin karesi on altı dördün. Bunun bir eksilisi. Bir de artılısı. Buradan da iki x eksi dörtler birbirini götürür mü? Götürür. O zaman iki x eksi dörtler birbirini götürdü. Ne kaldı? Bir tek iki x artı dört. Demek şuralar kaçmış? iki x artı dörtmüş. Bana neyi soruyor? A, B, F, E dikdörtgenin çevresini soruyor. E, baktığım zaman şuraya bir çizelim. Bir tane dikdörtgenimi çizdim. Şu kalemi alalım. Şimdi baktığım zaman zaten kısa kenarını biliyorum. iki x eksi dört. Şuralar iki x eksi dört. Şurası da iki x eksi dört. Şimdi geldim uzun kenarını bulmaya. dörtler birbirini götürdü. iki x ile iki x topladım. dört x burası. dört x de burası. Benden neyi istiyordu? Çevreyi istiyordu. O zaman hepsini toplamam lazım. iki x, dört x, dört x, dört x daha on iki x. Sabit terimlerimi topladım. Eksi sekiz oldu. Cevabım ne olur? C şıkkı olur. on iki x eksi sekiz. Evet. Geldik sekizinci sorumuza. Evet, sorumuza baktığımda denklemi sağlayan x'in değeri kaçtır? Bunları ne gibi düşüneceğim? Kesir gibi düşüneceğim. Kesirlerde ne yapıyordum? Payda eşitliyordum. İlk önce her sayının altında gizli bir var. Bunu unutmuyorum. dört, altı. Ne, nerede birleştiren ekokları kaç? on iki. O zaman bunu üç ile, bunu iki ile, bunu kaçla genişleteceğim? on iki ile genişleteceğim. Şurada şunu unutmamam lazım. iki ile genişletirken şu eksiyi de dağıtmayı unutmuyoruz. Ama üç x eksi biri üç ile çarparsam ne olur? dokuz x eksi üç olur. Şimdi eksiyi dağıttım. iki çarpı x, iki x eksisi var. Eksi iki x oldu. iki çarpı on, yirmi. Eksiyle de eksiyi çarptım. Artı yirmi oldu. Bu kaça eşitmiş? Bakın on ikiye de ikiyi çarptım. yirmi dört.
Kesir gibi düşündüğüm için artık paydalarına bakmama gerek yok. Hepsini aynı yaptım zaten. Ama şimdi benzer terimlerle ilgilenirsem burada da ne olur? Şu ikisi zaten kaç? yedi x. O zaman sonra, ondan sonra baktığımda eksi üç artı yirmi de ne olur? on yedi olur. Eşittir yirmi dört. Ne yapıyorum? Benzer terimleri bir, bir araya götürüyorum. Burada ne oluyor? yedi x'im var. Eşittir dedim. yirmi dörtten on yedi çıkardım. yedi. O zaman x'im de ne olur burada? Her iki tarafı yediye böldüm. X'in katsayısına bir bulduk. Cevabımız C şıkkı. Yine dokuzuncu soruya geldik. Yine bunu da ne gibi düşüneceğim? Kesir gibi düşüneceğim. Baktığım zaman ne oluyor? beş, dört. Bunu kaçla genişleteceğim? dört ile. Bunu kaçla genişleteceğim? beş ile. Her sayının altında gizli bir var. Bunu kaçla genişleteceğim? yirmi ile. Bu zaten yirmi. O zaman çarpıyorum. iki çarpı dört, iki a çarpı dört, sekiz a. beşi çarptım. Eksi beş a artı yirmi ile sekizi çarptım. yüz altmış. Kaça eşitmiş? A'ya eşitmiş. Baktığım zaman burada ne oluyor? Şurası üç a artı yüz altmış eşittir A oluyor. Bunu da karşıya attım. Benzer terim çünkü. Bunu karşıya attım. Karşıya attığım için işaret değiştirdi. iki A oldu. Sabit terimini de karşıya attım. yüz altmış oldu. Ama iki tarafı ikiye böldüm. A kaç olur? Eksi seksen olur. A cevabına ulaştık. Geçtik onuncu sorumuza. Şimdi ne diyor? Bir miktar para dört kişiye eşit paylaştırılıyor diyor. Aynı para yedi kişiye eşit paylaşılıyor. Kişi başına üç yüz T L'den daha az para düşecektir diyor. Buna göre paylaşılan paranın tamamı kaç T L'dir diyor. Şimdi baktığım zaman öyle bir başlangıçtaki parayı öyle bir şey demem lazım ki dört ve yediye tam bölünmeli. O zaman ne diyebilirim? Onların ekokunu aldım ya da dört ile yediyi çarptım. yirmi sekiz dedim. E, bilinmeyenim de var. yirmi sekiz x'imi dedim. dört kişi eşit paylaştırdığı için buraya ne gelecek? yedi x gelecek.
Buraya ne gelecek? yediye böldüğü için dört x gelecek. Şimdi bir denklem yazdığım için yazalım. Denklemimizi yazalım. Çünkü bunlar buna eşit olacak. yedi x'im var. Paylaştırılan bu. Eşittir dedim. dört x'im de var. Denklem yazdığım için üç yüz T L daha az dediği için burada artı üç yüz yazıyorum ki sağ taraf sol tarafa eşit olsun. O zaman ne oluyor? Burada da bunu karşıya attım. üç x'im üç yüz oldu. Her iki tarafı üçe böldüm. X'im yüz oldu. Baktığım zaman o zaman ne oluyor? Tamamını soruyor. Ben kaç demiştik en başta? yirmi sekiz x demiştik. X gördüğüm yere yüz yazdım. Bunu bunu çarparsam iki bin sekiz yüz T L parayı buluruz. Cevabımız C şıkkı olur.